Güzellik uykusuna mı? Tamam başla.
Ben ne biçim YouTuber'ım ya. Böyle kalkıp elimi yüzümü silip bir sürü hazırlık yapıp böyle geri yatağa ay günaydın falan demem gerekiyor. Kameramız değişti arkadaşlar. Şükürler olsun. Evet, kahvaltı yaptım, kendime geldim ve geldim. Şimdi bugün çok şaşırtıcı biliyorum <laughs> ama Ankara'ya gidiyoruz. Bir hafta önce yine oradaydım. Şimdi yine oradayım. Kuzenimin nişanı var. Bir haftalığına ona gidiyoruz. Annem, kardeşim, ben gidiyoruz ve on kaç saat?
on altı.
on altı. Ben gittim de on yedi saate gitmiştim ha. Neyse bakalım. on altı saat yolda. Çok eğleneceğiz. Ecim.
Efendim. Aa, yeni karakter açıldı.
Poz ver.
İlk defa.
Evet. Evet, yeni karakter açın. Ablası ya.
<laughs> Evet, şimdi gidiyoruz ve ben çok heyecanlıyım çünkü Ankara'ya gitmeyi çok seviyorum.
Hadi gidelim.
<laughs> Ama galiba ilk defa otobüse gidiyoruz değil mi? Üçümüz böyle. Yani ilk defa üçümüz gidiyoruz zaten de.
Evet evet.
O yüzden çok heyecanlıyım ve bir anda böyle karar verdim. Böyle bir on saniyede falan karar verdik gitmeye. O yüzden hiç beklenmedik oldu. <laughs> Çok iyi ama yani gidelim gidelim.
Yalancı.
<laughs>
Bu planı o yaptı. <laughs> Neyse. Şimdi gidiyoruz. Köpekler oluyor ya sabahtan beri.
Hayır, ezan okundu.
<laughs>
<laughs>
Aradan kaç saat geçti?
Şu an saat dokuz. Hesaplayın.
Üçte bindik. Altı saat oldu.
altı saat.
Bana bir ömür gibi geldi.
Bana da bu arada böyle hani buradan indik zaten sekizde hani. Hatta burada değil, geçen Trabzon'da inince saat altı falan da ben zannediyorum on bir on iki saat. Bir de havada karanlık zaten.
Evet bu arada.
Ne?
<laughs> İşim burada.
Selamlar. Her videoda bir kere görünmesem olmaz. <laughs>
Tabii ki.
Hmm. Kıymetli.
Durmadan tıkınıyoruz. İndiğimde net iki kilo almış oldum.
Sen tıkınıyorsun, ben acıkmıştım.
<laughs> Ya,
<laughs> Az önce yemek molası verdik de.
ne yapayım, zaman geçmiyor.
Evet, film izliyordum, sıkıldım. Şimdi biraz uyumaya.
Ne izliyorsun? Avatar. Zehra'yı başlattım. Netflix'te Griselda çıktı ya, onu izliyorum. Pablo Escobar'ın korktuğu tek insanmış.
Ben de merak ettim bu arada.
Neyse tekrar gidiyoruz.
Ben uykuma geri dönüyorum şu an.
<laughs> Hadi yap.
Hangisini? Tamam.
Ee, hangisi olsun biliyor musun?
Bak ya şu beyazı ya da şu pembesi. Almıyor biliyorum ben.
<laughs>
Ben bildiğim halde bu iki lirayı veriyorum.
Bu şarkı ne güzel.
Bakıyorum utancından. Böyle yapmadı bile, bak böyle. <laughs> Hayır, eğer ispat, isabet ettirsem bile almıyormuş zaten.
<laughs> Her seferinde aynı şey ya.
<laughs>
Hey guys, hoş geldiniz yeni vloga.
Günaydın.
Şık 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 şık. Şu an ee, kız kardeşler günü. Sisters Day.
Sonunda.
Gerçekten sonunda Ankara online yani birlikte. Şimdi bizim evden çıktık ve bugünü alışveriş günü ilan <laughs> ettik. Gideceğiz birazcık Kızılay'da gezeceğiz önce. Şimdi videonun altına şey gelecek. Kızılay mı? Sonra e, acıkırsak orada bir tane kahvaltıcıda oturacağız. Acıkmasak Ankamall'e falan geçebiliriz. Armada'ya da geçebiliriz. Neyse bakacağız.
Yani duruma göre bakacağız. Biz de bilmiyoruz.
Bugün bizlesiniz.
Gelişine. Aynen. Bir yere kaybolmayın. Bakın.
<laughs> Evet, şimdi Ankara'ya doğru yürüyoruz.
Ankara. Ankara.
Ankara'ya doğru.
<laughs> Biraz, acaba benim yanlış cümle yok.
Ankara'ya doğru yürüyoruz.
<laughs> Ben bile anlamadım.
Ankara'ya yürüyoruz. Bu arada ben de yani ayrımını yapamayacağım hiçbir zaman zannediyordum ama kolay oldu sonradan.
Yapılıyormuş.
Aynen yapılıyormuş yani. Ankara'ya doğru yürüyoruz ve Kızılay'a gidiyoruz. Orada görüşürüz. Şu anda Zehra'nın kabinden çıkmasını bekliyorum. Güzel bir şey buldu yine kendine göre. Durun çıkışını çekeyim. <laughs> Anlaşılıyor bence. Ay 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 bu kız kim ya? E, alıyoruz diye yorumladım hareketlerinden. Bu arada bunlar yetmiş liraymış korseler.
Ev çok güzel olmadı mı böyle sizce de?
Oldu. Tamam alalım hadi alalım.
Tamam hadi bunu alalım.
Çabuk bulduğum şu şeye bakın. Aman ya Rabbi. Ay çok güzel. Winnie the Pooh görünce ağlamaya başlayan o insan. Hadi gidelim. Tam da ışığı arkana almışsın o. <laughs>
Neden? <laughs> Şimdi biz nereye geldik?
Yok yok evet. Kahvaltıya geldik çok şükür.
Evet, sonunda.
Evet. Saat kaç? on iki filan.
Saat on iki, ay on iki on beş geçiyor şu anda.
Evet gayet okey bence.
Tam. Ben bence de tam.
Yaya bir elbise aldı. O denediği elbiseyi aldı gördünüz.
Aldım onu. Hiç alacağıma emin değildim.
Ben de arayıp arayıp bulamadığım o şeyi buldum.
Harbiden ha. Sanki benim olmuş gibi. Sen hep beni çekiyorsun burada.
Ben de e, bir tişört buldum aldım artık. Çok güzel. Arkadan böyle bağlamalı. Ne zamandır arıyordum. O yüzden mutluyum.
Few moments later.
Hı? Evet. Bak sonra ol, oram olmamış, buram olmamış. <laughs> Evet, kuzenim.
Benim Instagram hesabımı da ekle.
<laughs> Tamam. Kuzenim. Kuzenimin kuzeni. Merhabalar. Hey, zaten tanıyorsunuz. Böyle bir buluşma yaşandı arkadaşlar. Herhalde eve geçeriz artık buradan. Bilmiyorum orada da tekrar açar mıyım? Açabilirim. Kimse de belki açabilirim.
Aynen kimse açarız.
Evet, var mı söyleyeceğim bir şey? Yok. <laughs> Peki. İyi hadi görüşürüz.
Hesabımı ekle oraya.
<laughs> Tamam. Tamam şuraya yazdım şuraya. Hadi görüşürüz. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Doğum günüme çok az kaldı ya, kendime mum alayım dedim. Elim refleks olarak şöyle oldu. Sonra bir durdum. <laughs> Çok kötü bir andı. Aslında böyle.
Aslında evet.
Ankara Girl'ler.
Ayakta kaldık.
Neredeyiz?
Geçen de bilmiştik ama. Şimdi Kızılay'a gidiyoruz.
Trenimiz Dikimevi istasyonuna gidecektir.
Aşti'den çıktık yola. Öğrendim artık.
Ulus, Ostim, Batıkent, Çayyolu
Evet öğreniyoruz. Çok kolay zaten.
Aynen kolay bu arada.
istikametine gidecek sayın yolcularımız on beş Temmuz Kızılay Milli
Evet ama böyle insan bir karışıyor. Biz ilk geldiğimizde ben o kadar korkuyordum.
Bir şey söyleyeceğim.
İrade istasyonundan metroya aktarma yapabilirsiniz.
Bunu farklı bir video olarak atarsam açılış yapmamış olacağız.
Gelecek istasyon Emek.
Neyse yaparız bir yer bence.
Emek. Emek açık bu arada. Bak dışarıdan gidiyoruz.
Aa, evet. Durun ben şimdi biraz keşfedeyim. Kapatalım.
Şu an bir şey görmek ve aşık olmak ve bunu size de göstermek istemek. Benim şımarıklık şaka mı? <laughs> Bu ne? Friends de okey tav oldum ama Winnie the Pooh'yu yapmışlar bu yüzden. Şu an of hadi gidelim. <laughs> Evet, en sevdiğim kuzenlerim diyeyim de diğer kuzenlerim çıldırsın. <laughs> Neyse şimdi şu şekil. Şimdi ufak bir kuzen buluşması yaptık. Bunu bu arada on yedi saat araba yolculuğuna bağlar mıyım? Ayrı bir gün olarak mı atarım bilmiyorum ama bağlayabilirim. Evet.
Olmazsa olmaz. Araya girdi şu anda o. <laughs> Bak videolarımı izleyen birisi. Gülsem.
Gerçekten çok seviyorum. Lütfen mutfak vlogunu izleyin.
En büyük fanlarım.
Gülmekten ölürsün.
<laughs> Senayla açıklayacağım.
Sude'nin mükemmel kahve yapışı favori video.
Bu kız evleniyor. Ve onun için şeyi çekeceğiz. Gelinin kız kardeşi makyaj vlog çekeceğiz. <laughs>
Nişan tabii.
Tabii ki.
İşte bu. Nişan.
Evet, şu anki nişan.
Farkında mısınız? Yıllardır beklediğim an. Gelinin kız kardeşi olmak.
Evet, sen gerçekten. E, sonunda geldi falan.
O gelinin kız kardeşi olarak
Biz hadi görüşürüz.